Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survival Games oynuyoruz. Yanımda Emre var. Emre hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu arada bugünkü konum izlediğim PvP'ciler hakkında konuşacağım. Kanka ben seni göremedim. Ha, gördüm. Bunun hakkında konuşacağım arkadaşlar.
Ben de gördüm.
Biraz gelişelim ve adamlar biraz olsun. Sonra konumuza başlarım zaten. Neyse oyun başladı. Ben direkt ortaya gittim. Çok güzel set aldım yine. Kanka çok güzel set aldım. Ben yardırıyorum. Emre senin hani sağ tarafın vardı ya, o tarafa doğru gittim kanka. Bu chest de alınmamış. Bundan da güzel şeyler çıktı. Neredesin sen?
Ben vallahi bir yere kaçtım, bana vuruyorlardı.
Ne tarafa doğru kaçtın işte? Neyse belki bulurum seni.
Kılıcım var.
Helal.
Full deri setim.
Ben neredeyse demir set oldum. Ben çok hızlı gelişiyorum da kanka. Senin sana da yine Diamond'ın var mı?
Yok.
İçeride adam öldü. Oh, taş kılıcım var. Şimdi yürek yemiş gibi de alabilirim. Neyse ya, o çizme o kadar önemli değil. Gel. Gel abi sen. Gel abi sen. Rekt yedim. Okum yokmuş. Arkalandım.
Öldüm lan.
Ben de arkalandım.
Sen devam et.
Tamam kanka sen beni izle dur. Çok kötü arkalandım ben de. Neyse arkadaşlar işte ben konuma gireyim. 11 kişi kalmış. Şu adamı kesebilirsem. Kestim. Çok güzel. Şimdi şunu giy. Çok güzel.
Şey deri set mi oldun lan? Seni izliyorum şu an.
Neredeyse full demir setim kanka. Bir kapalı zincir. O da fazla hiç fark etmiyor neredeyse hatta. Neyse arkadaşlar ben konuma gireyim. Arkadaşlar yani konum bir dakika şunları bir boşaltayım.
Demiri attım. Gel abi sen. Evet arkadaşlar. Konuma başlayayım ben. Şunları bir boşaltayım. Arkadaşlar izlediğim PvP'ciler arasında Ahmet Pvp var, İsmet RG var, iFiziko TR falan var. Öyle yani. Onları izliyorum ben çoğunlukla. Gold'u hiç sevmem. At abi şunu da at. Şunu da koy, şunu da koy. Tamam. Envanterimi çok güzel bir şekilde boşalttım. Oyunda çok güzel ilerliyor. Şuradan da alınmış bu chest. Neyse devam edelim. Arkadaşlar bunlar var yani izlediğim PvP'ciler arasında. Ve deathmatch'e kalırsam atacağım yani bu videoyu. Çünkü bayağı uğraştım. Sabahtan beri neredeyse bu video için uğraşıyorum. İşte arkadaşlar bunları izliyorum ben çoğunlukla. O yüzden yani PvP'ye de böyle başladım. Tabi izlediğim başka kanallar da var. Mesela Mehmet PvP'ye örnek verebilirim buna. Ondan sonra Ekim vardı. Mertcan HD, Dark Shines TM. Onlar onun gibi kişiler var işte. Ben bir tane FNS yapayım. Nerede abi? Çakmak taşı. Şuraya koy. Şunu da koy. Bir tane aldık. Tamam. Evet arkadaşlar bunları izliyorum yani. Konum bundan ibaretti. İzlediğim PvP'cileri zaten fazla önem... Ya arada bir Huawei'yi de izliyorum. Tabi ama yani genelde Türkleri izliyorum. İleride adam var. Evet arkadaşlar. Video çıktı diyebilirim. Şu adamı da kesersem çok güzel olur. Açıkçası. Çok pis rekt yedim. Öyle artık kestik. Çok güzel de yarım kalp. Golden Apple var. Ya tip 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 tip. Evet tip. Arkadaşlar bu videoyu da inşallah Clean Up sayesinde kazanacağız. Tim. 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 Arkalama işte. Tim. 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 Git lan. Sen beni arkaladın. Sana şöyle bir Katniss çakarsam tim. Tim. Okumuyor. Sen hayırdır? Evet arkadaşlar. Bu oyunu da kazandık. Çok zor bir şekilde kazandık. Son anda adam clean up atacaktı. Neyse arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.